Kaçıngan bağlanan kişilerin özellikleri nelerdir? Kaçıngan bağlanma özellikle erkeklerde daha sık bir şekilde görülebilen ve partnerlerini ilişkide oldukça zor durumda bırakabilen bir durum. Mesela ıssız adam sendromunda da aslında kaçıngan bağlanma ile alakalı durumlar söz konusudur. Bu tür kişiler için yakın bir ilişki, evlilik oldukça korkutucu gelebilir. Çünkü bu tür bir ilişkide kendi özgürlüklerinin elinden alınacağını, partnerlerinin duygu durum dalgalanmalarında kaybolacaklarını, bunalacaklarını düşünürler. Bu tür bir ilişki adeta bir zindan gibi gelir. Kaçıngan bağlanan birisi olarak beni dinliyor olabilirsin ya da bu tür özellikleri olan birisiyle bir ilişki yaşamış olabilirsin. Kaçıngan bağlanma konusunda üç videoluk özel bir video serisi hazırladım ve bu serinin ilk videosunda kaçıngan bağlanan kişilerin özellikleri nelerdir, bu gibi durumların belli belirtileri nelerdir? Bugün bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle bu kaçıngan bağlanma adı nereden geliyor? Bundan bahsedeyim. Psikoloji biliminde ilişkileri inceleyen önemli teorilerden, hatta birçok teorinin daha ön planında gelen yaklaşım bağlanma teorisidir. Bağlanma teorisine göre insan hayata bakıma muhtaç bir şekilde gelir. Yani bebek olarak hayata geldiğimizde bakıma muhtacızdır. Hayatta kalmamız için bir başkasının bize bakması gerekir. Ve hayatta kalmanın ötesinde aynı zamanda duygusal ihtiyaçlarımıza da karşılık verecek bir figüre ihtiyaç duyarız. Ki bu figür tabii ki anne oluyor birçoğumuz için. Eğer annesiz dünyaya geldiysek, daha sonra kaybettiysek ya da uzak kaldıysak o noktada onun yerini dolduracak bir figüre ihtiyaç duyarız. Ve daha sonra başka figürler bize destek olmaya devam eder ki anneden sonra baba figürü gibi ve diğer akrabalarla birlikte bağlanma figürlerinin sayısı artar ve genişler. Bu bağlanma figürünün aslında sağladığı şey bir nevi güvenli bir liman olmaktır. O liman içinde kendimizi güvende hissettiğimizde o noktada büyüyüp gelişmemiz, kendimize olan saygımızın artması ve özgüvenli bireyler olmamız kolaylaşıyor. Ve böylece aslında gelişim süreçlerinde ihtiyaç duyduğumuz desteği, özeni, bakımı alacağımız için hayata karşı da daha güçlü bir şekilde hazırlık yapma şansımız oluyor. Ama eğer ki bağlanma figürü yeterince güven hissini veremediyse o noktada da güvensiz bir bağlanma ilişkisi oluşuyor. Kaçıngan bağlanma da bu güvensiz bağlanma stillerinden üç tanesinden birisi ve yine sık görülen bağlanma stillerinden bir tanesi.
Eğer bu tür bir bağlanma stiline sahipsen, kendi ailenle olan ilişkilerinde güvensiz bir bağlanma söz konusudur. Ve bu güvensiz bağlanma içinde muhtemelen bağlanma figürün olan kişiler sana yeterince yakınlık, şefkat, ilgi göstermemiştir. Yeterince anlaşıldığını hissedememişsindir. Belki yargılanılma, eleştirilme gibi deneyimler yaşamış olabilirsin. Duygusal olarak yeterince doyurulmadığın için o noktada duygusal ihmal yaşamış olabilirsin ve belli içsel olarak duygusal yoksunlukların olabilir. Bu bahsettiğim olumsuz deneyimler de aslında erken dönemden itibaren başlar. Yani ta bebeklik çağından itibaren aslında bağlanma figürüyle kurduğun ilişkiler eğer güvensiz şekilde başladıysa ta o zamanlardan itibaren seni etkilemeye, biçimlendirmeye başlar. Diyelim ki depresif ve annelik becerileri yetersiz olan bir anne ile birlikte dünyaya geldin. O noktada mesela ağladığında, bu ağlamada işte karnın acıkmıştır, huzursuzsundur, kucak istiyorsundur, birçok sebebi olabilir. Ama ağladığında annen bir şekilde neye ihtiyacın varsa o ihtiyacını karşılayacak şekilde seni sakinleştirmekte zorlanıyorsa o noktada aslında bir güvensizlik durumu oluşuyor. Çünkü ağladığında aslında belli ihtiyaçlarını annene bir nevi ifade etmiş oluyorsun. Ama ondan beklediğin, ihtiyaç duyduğun karşılığı alamıyorsun ve ağlamaya devam ediyorsun. Ağlamaya devam ettikçe ihtiyaçlarının karşılanmadığını görüyorsun ve bir noktadan sonra da artık ağlamayı kesiyorsun, susuyorsun. Bu birkaç kere tekrarlandıktan sonra artık belki de ağlamaların miktarı azalmaya başlıyor ve bir noktadan sonra öyle kolay kolay ağlamayacak daha sonraki yaşlarda bir noktaya gelebilirsin. Çünkü bu artık bir kalıplaşma haline gelmiştir. Hani ağlamayana meme yok diye bir söz vardır ya, kaçıngan bağlanan kişiler için bu pek söz konusu değildir. Çünkü ağlamalarına rağmen meme gelmez ve bir noktadan sonra o zaman ağlamamın anlamı yok, istememin anlamı yok, bir şey beklememin anlamı yok, ilişkiye yatırım yapmamın anlamı yok şeklinde bir düşünce, bir kalıp aslında ortaya çıkıyor. Ve işte o noktada kaçıngan bağlanma stili kalıplaşmaya başlıyor ve kendine yönelmeye başlarsın. Kendi kendine halletmek o noktada daha güvenli, daha öngörülebilir ve belki de tek yapacağın seçenek gibi önünde durur. İşte bu tür irili ufaklı deneyimler, yaşantılarla birlikte bu şekilde kaçıngan olmayı öğrenirsin. İlişkiden kendini geriye çekip kendi kendine halletmeyi.
Ve açıkçası bu işe de yarar. Yani o koşullarda, o tür bir bağlanma figürü karşısında o an günü kurtarıyor olabilirsin. Çünkü ihtiyaçlarına karşılık vermeyecek, beklediğin oranda cevap vermeyecek birisinden tekrar tekrar bir şeyi istiyor olmak, bekliyor olmak her seferinde bir hayal kırıklığına uğratır seni. O yüzden de bu tür bir acıyı, bu tür bir sıkıntıyı yaşamamak için artık istememeyi öğrenirsin. İstemediğinde çünkü böyle bir durumla karşılaşmazsın. Hayal kurmadığında hayal kırıklığı da yaşamazsın. Kırılacak bir hayalin de yoktur çünkü. Ve bunun arkasında da açıkçası e, oldukça rahatsız edici olan bir bilinç dışı düşünce var ki o da ben ihtiyaçlarımın karşılanması için bir başkasından bir şey beklememeliyim çünkü bunu hak etmiyorum. Diğeri bana enerji verme, bana yatırım yapma, benim ihtiyaçlarımı karşılama konusunda beni değerli görmüyor. Ben bu konuda değerli değilim, hak etmiyorum. Bir başkasının enerjisini bana aktarmasına, benim için bir şeyler yapmasını hak etmiyorum gibi çok rahatsız edici bir bilinç dışı düşünce vardır aslında tüm bunun temelinde. Çünkü böyle öğrenirsin, böyle yorumlamaya başlarsın farkında olmadan ve bu çok rahatsız edici olduğu için de bu gerçekle yüzleşmemek için kendine yönelirsin. Hani istemediğinde, karşı taraftan bir şey beklemediğinde bu tür bir düşünce de bilinç dışı düzeyde tetiklenmez. Zaten kendin hallediyorsundur, kendin yapıyorsundur ve az ya da çok bununla yetinmeyi de öğrenirsin zaman içinde. Yani bir nevi bazı ihtiyaçlarını bastırmayı öğrenirsin ya da kendi kendine halledebildiğin oranda halletmeyi. Bunun bir uzantısı olarak da e, mesela ilgi alanların, hobilerin senin için ekstra önemli hale gelebilir. Kendini oldukça fazla kaptırabilirsin bu gibi şeylere. Belki daha sonraki yaşlarda mesela meslek sahibi olduğunda işine fazla zaman ayırıyor olabilirsin. Sosyal yaşam senin için belki yeterince tatmin edici olmayabilir ve eğer kaçıngan bağlanma stiline sahipsen bu noktada belki daha kendi başına yapacağın faaliyetler, kendi başına kalacağın zamanlar sana daha çekici gelebilir. Ve tabii ki yakın ilişkilerde de yakınlaşmak, derinleşmek, bağlanmak senin için ekstra zor hale gelebilir. İlişkilerde partnerinden, yakınlarından, mesela belki arkadaşlarından bir şey istemek, hani senin için bir şey yapmalarını istemek, belki sana belli konularda destek olmalarını istemek senin için ekstra zordur. Dolayısıyla da mümkün olduğunca hep kendin halletmeye çalışırsın. E böyle olunca da ilişkilerde aslında karşılıklı birbirine yardım İlişkinin daha derinleşip aslında bağlanmanın kuvvetlenmesini sağlar. Belki sen başkalarını hep memnun etmeye çalışıyorsun ama bu sefer kendi ihtiyaçlarını pek ortaya koymamaya başlayabilirsin. Belki bu hayır diyememek, sınır koyamamak gibi sorunlara da neden olabilir. Çünkü diğerlerini memnun etmek orada daha önemlidir. Tabii böyle olunca da ilişkiler senin için pek tatmin edici, sana bir şey sağlayan kaynaklar gibi gelmemeye başlar. Çünkü istemeyince gelmez de. Karşı taraf eğer çok empatik, anlayışlı ve verici özelliklere sahip değilse bu noktada senin ihtiyacını anlamayabilir ve beklediğin oranda sana cevap vermiyor olabilir. Bu noktada da zaten kendine yönelmeyi öğrendiğin için geçmiş yaşantıların içinde ve bu bir kalıp haline geldiği için de kendine yönelip bir şekilde kendi kendine idare etmeye çalışırsın. Tabii böyle olunca özellikle yakın ilişkilerde diyelim ki kaçıngan e, stili olan birisi evlendiğinde e, partneriyle belli sıkıntılar yaşayabilir. Çünkü partneri e, kaçıngan bağlanan e, eşinin yeterince kendisini ilişkiye vermediğini, belki arada bir mesafe, bir duvar olduğunu, onun daha çok kendi kendine vakit geçirme isteği olduğunda bu sefer partneri kendini değersiz hissedebilir, önemsiz hissedebilir. Yani ben varmışım yokmuşum bir şey fark etmiyor. Ben olmasam da sanki hayatını devam ettirecek, bana yeterince ihtiyaç duymuyormuş gibi hisseder ve eğer partnerin kendisinde de değersizlikle alakalı belli bilinç dışı kalıplar, belli tamamlanmamış işler, travmalar varsa o zaman işler daha da karışmaya başlar. Ki genelde böyle bir tencere kapak durumu da oluşabiliyor. Partnerler farkında olmadan birbirlerini çekebiliyorlar. Ki bunu e, agresif savaşçı, kaçıngan barışçı kişilik özelliklerini, ilişki pozisyonlarını anlattığım videolarda detaylı olarak anlatmıştım. Kaçıngan bağlanan kişilerin önemli bir özelliği tüm bunların yanında o bağlanma ihtiyaçlarını, ilişkide bir şeyler bekliyor olmak, belli ihtiyaçların olması konusunu önemsizleştirir, bunu değersizleştirir. Yani bu o kadar da önemli bir ihtiyaç değil, insan kendine yetmeli, diğerinden pek bir şey beklememeliyiz gibi belli yaşam felsefelerini de aslında içselleştirmeye çalışır. Aslında bu bir savunma mekanizmasıdır. Daha önce bahsettiğim bilinç dışı düzeyde aslında ben ilişki içinde bir şeyler almayı hak etmiyorum karşı taraftan düşüncesine karşı bir savunma mekanizmasıdır aslında. Hani bunu toptan aslında böyle bir şeyin olmadığını e, düşünerek aslında ilişkilerde de böyle bir pozisyon takınır. Ve hal böyle olunca da e, ilişkilerde belli beklentilerde olan, yani yakınlık, bağ kurma, birliktelik gibi beklentilerle gelen partnerler de, bu tür kişiler de aslında kaçıngan bağlanan kişiler için e, anlamsız gelebilir, onlara katılmayabilir, hatta onları bu istekleriyle alakalı yargılayabilirler.
İşte sen olgun değilsin, çocukça istekler bunlar gibi. Ki bu tür kişilerde işte fazla olgun hareket etmek, kendilerini öyle içten içe lanse ettikleri bir pozisyonda olabiliyor. İşte bu yüzden de kaçıngan bağlanan kişiler içinde oldukları durumun pek farkına varmayabiliyorlar. Yani bu durumun beraberinde getirdiği aslında dezavantajları, kendi hayatlarını nasıl kısıtladıklarını ve ilişkilerini farkında olmadan nasıl sabote ettiklerini fark etmeleri biraz zor olabiliyor bu yüzden. Tabii bunun yanında şunu da göz ardı etmeyelim. Kaçıngan bağlanan kişiler bir savunma mekanizması olarak daha çok kendilerine yönelmeyi, belli ilişki ihtiyaçlarını bastırmayı öğrenmiş olsalar bile bu ihtiyaçlar aslında vardır. Yani kaçıngan bağlanan bir kişi de aslında yakınlığa ihtiyaç duyar, anlaşılmaya, bağ kurmaya, bir şeye ait hissetmeye ihtiyaç duyarlar. Ama bu ihtiyaçla alakalı tabii biraz daha derinleştikçe ve ilişkiye kendini bıraktıkça o işlenmemiş travmalar alttan alta yansıyacağı için kaçıngan bağlanma savunma mekanizması daha baskın çıkar. Çünkü ilişkiye kendini vermek bir nevi risk almaktır. Ya tekrar hayal kırıklığına uğrarsam, ya karşı taraf beni yakından tanıdıkça benim aslında sevilmeye, değer ver-, verilmeye e, layık biri olmadığımı fark ederse, ki bu içten içe bilinç dışı düzeyde kaçıngan bağlanan kişinin aslında inandığı bir şeydir, farkında olmasa da. İşte bu süreçler kişiyi oldukça bunaltabilir ve bu yüzden de kendi alışkanlığına, kaçıngan bağlanma alışkanlığına tutunabilir. Tabii böyle olunca da o zaman yakınlık ihtiyacını tutarlı bir şekilde, kaliteli bir şekilde devam ettirecek bir ilişki deneyimi yaşayamaz bu kişiler ve öyle olunca da kendi kalıplarını bir nevi devam ettirdikleri bir kısır döngü içinde bulurlar kendilerini. Özetle kaçıngan bağlanma, güvensiz bağlanma deneyimlerine karşı gelişmiş bir başa çıkma stilidir, bir savunma mekanizmasıdır aslında. Ve bu savunma mekanizmasıyla birlikte e, olayların gelişmesi ve bu alışkanlığın perçinlenmesiyle birlikte aslında bu e, ruh hali, bu başa çıkma yolu e, kendini devam ettirir. Bugün kaçıngan bağlanma stilinin, bu alışkanlığın belirtilerini, özelliklerini ele aldık. Bundan sonraki videoda kaçıngan bağlanma sorunları yaşayan kişilere yönelik hazırladığım üç videoluk dizinin ikinci videosunda bu tür sorunları yaşayan birisiysen eğer neler yapabilirsin, nasıl bir yol izleyebilirsin? Bu konularla alakalı düşüncelerimi paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere.